Herkese merhabalar. Ben Kimya Notlarından Enes Hocanız. Bugün sizlerle Aydın Yayınları'nın üçüncü denemesini çözeceğiz. Bizlerden desteklerini esirgemeyen Aydın Yayınları'na ve değerli hocamız Ali Dinç Sönmez'e teşekkürlerimizi sunarız. Hadi hep birlikte üçüncü denememizin çözümlerine başlayalım. Evet gençler, ilk sorumuzda denememizi çözmeye başlıyoruz. İlk sorumuz ne diyor? X iyonu Y iyonuna iki elektron verdiğinde yükleri aynı oluyormuş. Buna göre yargılarından hangileri doğru olur? Şimdi arkadaşlar şu durumu inceleyelim. Elektron verdiğinde ne oluyor? Bir notumuzu yazalım ve devam edelim. Notumuz şu şekilde arkadaşlar. Bir taneciğin verdiği elektron sayısı kadar değerliği artarken aldığı elektron sayısı kadar değerliği azalır. Buna göre X ve Y iyonlarımızı şu, şu şekilde bir inceleyelim. Burada arkadaşlar X iyonumuz Y iyonuna iki elektron verdiğinde arkadaşlar ne olur? Değerliği iki artacaktır. Yani arkadaşlar bizim X iyonumuz, yani X üç eksi iyonumuz ne hale dönüştü? X bir eksi iyona dönüştü. Y iyonumuz ne olacak arkadaşlar bu durumda? iki elektron aldığında değerliği iki azalması gerekiyor. O halde Y iyonumuz ne olacaktı? Değerliği iki azalacaktı ve bu hale dönüşecektir. Sorumuzda ne diyordu arkadaşlar? X iyonumuz Y iyonuna iki elektron verdiğinde yükleri aynı oluyormuş. Bizim burada yüklerimiz hangileri arkadaşlar? Buradaki bir eksi ile M eksi iki. O zaman bunlar birbirine eşitmiş. Eşitleyelim. Eksi bir eşittir M eksi iki ise buradan arkadaşlar ne olur? M eşittir artı bir şeklinde bulunur. Buna göre arkadaşlar ne oluyor? Bizim birinci öncülümüz doğru oluyor. İkinci öncülümüze geçtiğimizde değişimde X üç eksi iyonun tanecik çapı küçülür demiş. Şimdi arkadaşlar bizim burada X üç eksiydi değil mi arkadaşlar iyonumuz? Ne oldu? X bir eksiye dönüştü. X üç eksi iyonumuz iki elektron verdiğinden dolayı ne oldu? Elektron sayısı azalmış oldu. Şöyle yazalım. E sayısı azalır. Dolayısıyla arkadaşlar kalan elektronlar için elektron başına düşen çekim kuvveti arttı. Bunun sonucunda arkadaşlar çap, yarıçap ve hacim azalır. Şöyle bir not daha söyleyeyim size arkadaşlar. İyonlarda çap, yarıçap ve hacim kıyaslaması yaparken pratik bir yöntem olarak proton bölü elektron oranına bakabiliriz. Burada arkadaşlar proton bölü elektron oranı arttıkça elektron başına düşen çekim kuvveti artacağından dolayı arkadaşlar e, çap, yarıçap ve hacim de küçülür. Bu olaya şöyle de bir bakabiliriz arkadaşlar. Mesela bizim X üç eksi iyonumuz vardı ya, on beş ne olmuştu? X bir eksi iyonuna dönüşmüştü. Burada arkadaşlar elektron sayımız on sekiz olurken burada ise on altı olur. Şimdi arkadaşlar burada X çekirdeğinde ne kadar proton var? on beş. Bunun kuvveti mesela on beş birim olsun. Ne kadar elektronunu tutuyordu burada? Karşısında on sekiz tane elektronu bu kucaklıyordu, tutuyordu. E şimdi benim çekirdeğimdeki proton sayım aynı. Yine on beş. Bu sefer ne oldu? Benim elektron sayım azaldı. Yani on altıya düştü.
on altı tane burada elektronum var diyelim. E, benim buradaki çekim kuvvetim aynı on beş. Tutmam gereken elektron sayısı kaç? on altı elektron. Ne oldu? Ben bunları kendime daha çok çekmeye çalıştım. Yani daha çok çektim. Bu durumda da ne oldu? Çapım benim azalmış oldu. Yani buradan da hayal edebilirsiniz. Buna göre arkadaşlar e, ikinci yargımız ne oluyor? Doğru oluyor. Üçüncü yargımıza geçtiğimizde değişimde Y iyonunun çekirdek çapı artar demiş. Bir tanecin arkadaşlar şunu iyi bilin. Bir tanecin elektron alması veya vermesi çekirdekte herhangi bir değişim meydana getirmez. Bundan dolayı arkadaşlar üçüncü öncülümüz ne oluyor? Yanlış oluyor. Doğru cevabımız C şıkkı bir ve iki diyoruz. Şimdi arkadaşlar geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda arkadaşlar bir görsel veriyor ve yanına bir açıklama veriyor. Buna göre diyor çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Birinci görselimizde mağaralarda oluşan sarkıtlar çözünme, çökelme tepkimelerine örnek olarak verilebilir demiş. İkincisinde ise arkadaşlar mermer heykeller asit yağmurları ile aşınırlar. Bu bir asit baz tepkimesidir demiş. Üçüncü görselimize baktığımızda yanan bir kibrit oksijen gazı bulunan bir deney tüpüne sokulduğunda alev güçlenirken karbondioksit gazı bulunan bir deney tüpüne sokulduğunda alevin söndüğünü söylüyor. Şimdi arkadaşlar birinci öncülümüze bakıyoruz. Yeraltı suları birbirleri ile karıştığında suda çözünen bazı iyonlar etkileşerek suda az çözünen tuzlar oluşabilir demiş. Eğer arkadaşlar mağaralarda oluşan sarkıtlar çözünme çökelme tepkimelerine örnek olarak verebiliyorsa demek ki bunlar yeraltı suları ile birbirine karıştığından dolayı E, suda az çözünen tuzları oluşturabiliyor. O zaman bizim ne oluyor arkadaşlar? Birinci öncülümüz doğru olmuş oluyor. Mermer bazik yapılı bir maddedir demiş. Evet arkadaşlar mermer bazik bir yapılıdır ve yapısında arkadaşlar O H iyonları bulunur. Asit yağmurları ile aşınır dediğine göre demek ki hani bazikliğini de buradan e, söyleyebiliriz. İkinci öncülümüz de doğrudur. Karbondioksit gazı yangın söndürücü olarak kullanılabilir. Şimdi deneyimize geldiğimizde yanan bir kibrit oksijen gazı bulunan bir deney tüpüne sokulduğunu diyor? Alevin güçlendiğini söylüyor. Karbondioksit gazı ile ne oluyormuş? E, alevin söndüğünü söylüyor. O zaman alevi söndürüyorsa demek ki karbondioksit gazı yangın söndürücü olarak da kullanılabilir. O zaman üçüncü öncülümüz de doğru oluyor. Buna göre arkadaşlar ne oluyor? bir, iki, üç yani E şıkkı hepsi doğrudur diyebiliriz. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Güzel bir soru. Periyodik cetveldeki yerleri belirtilen X, Y, Z ve T elementleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkımıza baktığımızda X elementinin değerlik elektron sayısı ikidir demiş. X elementine baktığımızda sekiz A grubunda bulunduğunu ve bir soy gaz olduğunu görüyoruz. Soy gazların son katmanında sekiz elektron bulunur. Yani değerlik elektron sayısı sekizdir. Ancak bir istisna olarak helyum bu şekildeki elektron dizilimine ve iki değerlik elektrona sahiptir. Buna göre baktığımızda A şıkkımız doğrudur. X elementinin değerli elektron sayısı ikidir.
B şıkkını incelediğimizde Z alkali metaldir demiş. B şıkkımıza geldiğimizde Z alkali metaldir demiş. Z'ye baktığımızda bir A grubunda bulunduğunu görüyoruz. bir A grubuna alkali metaller adını da veriyoruz ama hidrojen hariç. Bunu sakın unutmayın. Buna göre B şıkkımız doğru. C'ye geldiğimizde Y elementinin T ile oluşturduğu kararlı bileşik iyonik yapılıdır demiş. Periyodik tabloda bulundukları yerlere baktığımızda Y'nin B grubunda, T'nin ise yedi A grubunda olduğunu görüyoruz. Burada B grubu elementlerinin tamamı metaldir. T yedi A grubundaydı. yedi A grubunda ametal olduğunu biliyoruz. Buna göre bir metal ile bir ametal arasında iyonik yapılı bileşik oluştuğunu söyleyebiliriz. C şıkkımız doğrudur. D şıkkına geldiğimizde elektronegatifliği en büyük olan element T'dir demiş. Elektronegatifliğin tanımını yapacak olursak, bağ yapmış bir atomun bağ elektronlarını kendine çekme yeteneğinin bir ölçüsü olarak tanımlayabiliriz. Bir periyotta soldan sağa doğru gidildikçe genellikle elektronegatiflik artarken bir grupta ise yukarıdan aşağı doğru inildikçe genellikle azalır. Not olarak şunu söylemek gerekirse soy gazlarda elektronegatiflik aranmaz. Dolayısıyla periyodik tabloda verilen elementlerden en sağ ve en yukarıdakinin elektronegatifliği en büyük olmalıdır. X elementi soy gaz olduğu için elemiştik. Kalan elementlerden en sağda bulunan T'nin elektronegatifliği buna göre en büyük olacaktır. D şıkkımız doğrudur. E şıkkımızda Y bileşiklerinde birden fazla artı ve eksi değerlik alabilir demiş. Y'nin B grubunda olduğunu söylemiştik ve metal olduğundan bahsetmiştik. B grubu metallerinin bir kısmı bileşiklerinde farklı pozitif değerlikler alabilirler arkadaşlar. Örnek verecek olursak demir elementinin artı iki artı üç değerlikli olduğunu, civa elementinin artı bir artı iki değerlikli olduğunu, krom elementinin artı iki artı üç artı altı değerlikli olduğunu, bakır elementinin ise artı bir artı iki gibi değerlikler aldığını söyleyebiliriz. Ancak burası önemli. Metaller hiçbir zaman bileşiklerinde eksi değerlik almazlar. Buna göre E şıkkımız yanlış oluyor. Dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Öğretmeni Gökberk'ten tahtaya üç tane polar ve üç tane de apolar molekülün formülünü yazmasını istemiştir. Gökberk'in yaptığı sınıflandırmanın doğru olabilmesi için yerinin değiştirmesi gereken iki molekülün formülü aşağıdakilerden hangisidir diye bize soruyor. Hatalı yerleştirilen molekülleri belirleyebilmek için öncelikle tabloda verilen moleküllerin hangilerinin polar, hangilerinin apolar olduğunu belirlememiz gerekiyor. Bunu belirlerken arkadaşlar kullanacağımız bilgileri kısaca hatırlayalım. Notumuzu incelediğimizde iki atomlu moleküllerde molekül aynı tür atomlardan oluşuyorsa apolar diyoruz. Farklı tür atomlardan oluşuyorsa polar diyoruz. Örneğin azot, klor gazı, flor apolar iken hidrojen klorür, hidrojen bromür ve karbon monoksit polardır. İstisnaları olmakla birlikte çok atomlu moleküllerde merkez atom üzerinde ortaklanmamış E çifti varsa arkadaşlar polar diyoruz. Yoksa apolar diyoruz. Yapısında üç tür atom bulunduran moleküller polardır diyoruz. Bu gruplardan bir veya birkaçını bulunduranlar polar yapılıdır diyoruz. Sadece karbon ve hidrojen elementlerinden oluşan bileşikler apolar yapılıdır diyoruz. Buna göre sorumuzda verilen yapıları tek tek incelediğimizde karbondioksitin yapısının apolar olduğunu, amonyak yapısının polar olduğunu, karbon monoksitin yapısının polar olduğunu, eten yapısının apolar olduğunu, oksijen molekülünün apolar olduğunu ve son olarak da su molekülünün yapısının polar olduğunu görüyoruz. Buna göre tahtamıza baktığımızda karbondioksitin apolar olduğunu söylemiştik. Amonyak polar olduğunu söylemiştik, doğru. Karbon monoksitin polar olduğunu söylemiştik, doğru. Etanın apolar olduğunu söylemiştik, doğru. Oksijen gazının apolar olduğunu söylemiştik, doğru. Su molekülünün polar olduğunu söylemiştik. Burada yanlış. O zaman buna göre arkadaşlar karbondioksit ile su molekülünün yerlerini değiştirirsek yaptığımız sınıflandırma doğru olacaktır. Buna göre A şıkkı doğru cevabımız. Beşinci sorumuza geldiğimizde verilen X, Y ve Z arı sıvıları için yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncülümüzde yüz on santigrat derecede X, Y ve Z gazları soğutulduğunda ilk Y gazı yoğunlaşır diyor. Öncelikle yüz on santigrat derecenin bulunduğu yeri yazalım. X için yüz on burası, Y için yüz on, Z için de yüz on santigrat derecenin bulunduğu yer burası arkadaşlar. Gazlarımızı soğutmaya başladığımızda ilk olarak Z maddesinin yoğunlaşmaya başladığını görüyoruz. Buna göre birinci öncülümüz yanlıştır. İkinci öncülümüze geldiğimizde bir A T M otuz beş santigrat derecede yalnız Y maddesinin tamamı gaz halindedir diyor. Her üç madde için öncelikle otuz beş santigrat derecenin bulunduğu yeri yazalım. X için otuz beş santigrat derece burası, Y için burası, Z için burası. Buna göre baktığımızda Y maddesinin tamamının gaz haline geçtiğini görüyoruz. İkinci öncülümüz doğrudur. Üçüncü öncülümüze geldiğimizde üçünün de sıvı olduğu sıcaklıkta buhar basıncı en küçük olan Z'dir. Örneğin gençler üçünün de sıvı olduğu sıcaklıkları yazalım. yirmi, yirmi, yirmi. Burada şunu söyleyebiliriz. Kaynama noktası en fazla olan maddemizin buhar basıncının en küçük olabileceğini diyebiliriz. üç maddemizi de incelediğimizde kaynama noktası en büyük olan Z maddemizdi. Z maddemizde moleküller arası çekim kuvveti daha fazla olduğu için buhar basıncının daha küçük olması gerekiyor. Buna göre üçüncü öncülümüz doğru. iki üç diyeceğiz. D şıkkı.
Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Sadullah Bey çiftçilik yapmaktadır. Tarlasına buğday ektiğinde verimin o yıl çok düşük olduğunu görmüştür. Tarlasının farklı noktalarından aldığı toprak örneklerini Toprak Mahsulleri Ofisi'ne gönderdiğinde oda koşullarında pH değerinin yedinin altında olduğunu öğrenmiştir. Buğday oda koşullarında pH değeri yediden büyük topraklarda daha iyi yetişebildiğine göre Sadullah'ın toprağı buğday yetiştirmeye uygun hale getirebilmesi için aşağıdaki kimyasallardan hangisini kullanması uygun olur demiş. Şimdi gençler soruya baktığımızda toprak pH'inin yedinin altında olduğunu görüyoruz. Yani burada asidik olduğunu görüyoruz. Asidik. Buğday için ise ideal toprağın pH'inin yedinin üzerine olduğu, yedinin üzerine olduğu yani bazik olduğu ortamda daha iyi yetişebildiğini görüyoruz. Burada Sadullah Bey'in bazik bir kimyasal kullanması gerektiğini çıkartabiliriz. Buna göre şıklarımızı inceleyelim. Örneğin E şıkkında potasyum nitrat için bakacak olursak burada potasyum, potasyum hidroksitten, nitrat iyonunun ise nitrik asitten geldiğini söyleyebiliriz. Burada potasyum hidroksit kuvvetli baz iken nitrik asit kuvvetli asitten oluşmuştur. Buna göre yapımız nötrdür ve pH değeri yedidir arkadaşlar. E şıkkı olmayacaktır. D şıkkında hidroklorik asit eklediğimizde ne olur? İnceleyelim. Hidroklorik asit derişime göre değişmekle birlikte pH değeri genelde arkadaşlar yedinin altındadır. Yani asidiktir. Bunun için D şıkkımızda olmayacak. Asetik asite baktığımızda sirke asidi olarak da bilinir. Zayıf asitler sınıfında yer aldığını biliyoruz. Buna göre pH değeri yedinin altındadır. Yani asidiktir. C şıkkımızda olmayacak. B şıkkımıza baktığımızda amonyum nitratı görüyoruz. Amonyum nitrat arkadaşlar amonyak ile nitrik asitten gelmektedir. Burada amonyak zayıf baz iken nitrik asit kuvvetli asittir. Buna göre yapımızın asidik olması gerekiyor. pH değeri öyleyse yedinin altındadır diyeceğiz ve B şıkkımızda olmayacak. A şıkkımızı incelediğimizde kalsiyum karbonat. Burada kalsiyum, kalsiyum hidroksitten, karbonat ise karbonik asitten meydana gelir. Bu yapımız kuvvetli baz iken bu yapımız zayıf asittir. Buna göre ortamın bazik pH'in de yediden büyük olması gerekiyor. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Ve son sorumuz, yedinci sorumuza devam ediyoruz. Yukarıda verilere göre X, Y, Z arı maddeleri ile ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur demiş. X maddemize baktığımızda aynı tür atomlardan oluşan saf madde demiş. Biz aynı tür atomlardan oluşan saf maddelere ne diyoruz arkadaşlar? Element diyoruz.
Y'yi incelediğimizde aynı tür moleküllerden oluşan maddedir demiş. Y'yi incelediğimizde element molekülü de olabilir, bileşik molekül de olabilir. Eğer element molekülü ise biz buna element diyeceğiz. Eğer bileşik molekülü ise biz buna bileşik diyeceğiz. Notumuzda bir köşeye yazacak olursak moleküller aynı tür atomlardan oluşuyorsa element molekülü, farklı tür atomlardan oluşuyorsa bileşik moleküldür diyeceğiz. Böylece Y için iki olasılığın olduğunu görmüş oluyoruz. Z'yi incelediğimizde farklı tür atomlardan oluşmuş aynı tür moleküllerden oluşan maddedir demiş. Bunu da zaten notumuzda belirtmiştik. Buna göre Z maddemiz bileşiktir. Şıklara baktığımızda bir X elementtir demiş. Doğru. İkinci öncülümüze baktığımızda Y ve Z bileşiktir diyor. Z'nin bileşik olduğuna karar vermiştik. Ancak Y için element ve bileşik olmak üzere iki olasılık olduğunu az önce söylemiştik. Bunun için iki kesinlikle diyemeyiz. X ve Y sembollerle gösteriliyor diyor. Burada arkadaşlar elementlerin semboller ile gösterildiğini biliyoruz. Örneğin lityum, sodyum, magnezyum, demir gibi. Element molekülleri ve bileşikler ise formüllerle gösterilir arkadaşlar. Örnek verecek olursak element molekülleri için hidrojen gazı, oksijen gazı, azot gazı, flor gazı diyebiliriz. Bileşikler için örnek verecek olursak su molekülü, amonyak, etil alkol gibi. Buna göre üçüncü öncülümüz de kesinlikle doğrudur diyemiyoruz. Bir tek birinci öncülümüz kesinlikle doğru oldu. Cevabımız A şıkkıdır. Bir sonraki denememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.